Kendi yolundan yürü. Kendi kahrolası yolundan yürü. Başkalarının yolundan yürüme. Sırf onlara duygusal anlamda bağlısın diye ailenin senin için önceden belirlediği yoldan yürüme. Seninmiş gibi görünen ama aslında toplumun olman gereken kişiye dair uydurduğu ideallerden oluşan bir yoldan yürüme. Sırf içine düştüğün için bir yoldan yürüme. Egemen sosyokültürel standartlara göre yapıyor olman gereken bu olduğu düşüncesiyle köleleştirilmiş bir görev duygusu hissettiğin bir yolda yürüme. Kendi yolundan yürü.
Eğer deneyeceksen sonuna kadar git. Aksi halde hiç başlama bile. Deneyeceksen sonuna kadar git. Bu arkadaşlarını, eşini, akrabalarını, işini ve belki aklını kaybetmen anlamına gelebilir. Sonuna kadar dene. Bu 3-4 gün aç kalmak anlamına gelebilir. Kendi başına kalmak anlamına gelebilir. Yalnız kalmak bir nimettir. Diğerleri bunu ne kadar istediğine dair dayanıklılığını test etmek içindir.
Her şey zor olduğunda zayıf hissetmekte sorun yoktur. Ağlamak istemende sorun yok. Bunalmakta sorun yok. Bunda yanlış olan bir şey yok. Bu oldukça bilinçli şekilde kendi yolunu seçmen anlamına geliyor. Hepimizin içinde özgürlüğe, hakikate ve güvenilirliğe susamış bir kurt var. Anlamlı bir hayatı yaşamak, kaderimizi gerçekleştirmek istiyorsak, içimizdeki o kurdu, kutsal vahşi doğamıza kulak vermemiz gerekiyor. Bu seviyede kendi yolundan yürümek her zaman, evet işte bu, bana doğru gelen ve ruhumun mumla aradığı bir şey dediğin bilinçli bir seçim gerektirir.
Senden nefret edecekler ve nefretleri o kadar fazla olacak ki, tıpkı parıldayan bir elmas, bir bıçak, bir dağ, bir kurt gibi.
Hayat yolculuğunun bir noktasında yalnız bir kurt olmayı kabullenmen gerekecek. Oraya yalnız başına gitmen gerekecek. Sürüden kurtulman, zor sorular sorman ve seni diğerlerinden yabancılaştıracak olan gerçeklerle yüzleşmen gerekecek.
Deneyeceksen sonuna kadar git.